Merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle muhteşem bir kurabiye yapacağız. Sürpriz kurabiye. İçinde cevizli, tarçınlı. Bunun için nelerimiz var? 125 gram kahvaltılık margarinim var. O da sıcaklığında. Tarçınım var. Cevizin içine koyacağız biraz. Yarım çay bardağından az bir fazla yoğurdum var. Ev yoğurdu. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Yarım çay bardağı toz şekerim var. Cevizim var. Kabartma tozum var. Vanilyam var. Ve gerektiği kadar kullanacağımız unumuz var. Şimdi yapımına geçiyoruz. Evet, şimdi öncelikle sıvı malzemelerimizi bir karıştıracağız. Şekerimiz de vardı. Şekerimizi de koyabiliriz bu arada. Yoğurdumuz var. Evet, şimdi şöyle güzelce bir karıştıracağız önce. Margarinimizi güzelce burada şöyle bir eritelim, karıştıralım. Eğer direkt elle girerseniz margarin parçalanıyor ve parçalar halinde kalıyor. Pişerken de gözenekler oluşuyor. Çok hoş olmuyor. Gördüğünüz gibi şöyle bir kıvam elde ettiniz mi güzelce karışınca şimdi unumuzu ilave etmeye başlayacağız. Şimdi elimizle gireceğiz işe. Ben dediğim gibi kıvamını göstereceğim. Fakat tabii sizler için ölçü de vereceğim. Öncelikle bir bardağımızı bir koyalım. Kabartma tozu ve vanilyamızı da hemen koyuyorum. Evet, şöyle bir karıştıralım. Hemen ikinci bardağımızı da ekleyelim. Çok sert bir hamur olmayacak. Çünkü o zaman kurabiyemiz de çok lezzetli olmayacaktır. Sert olacaktır. Üçüncüyü de ekleyelim. Gerekirse az biraz daha ekleriz. Bir yarım bardak daha yeterli olacak sanırım. Şöyle bir yarım bardak daha un ekleyelim. Evet, yani şu an toplam 3,5 bardak su bardağı un kullanmış oluyoruz. Evet, bu kıvam yeterlidir gördüğünüz gibi.
Yumuşacık, gördüğünüz gibi çok güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi cevizimizin içine biraz tarçın koyacağım. Hatta biraz da şeker koyuyordum, ben onu unuttum. Şimdi birazcık da toz şeker koyacağım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi şimdi şekil vereceğiz ve cevizimizi içine koyup hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurları ayırdım 15 eşit parçaya. Şeker demiştim. Biraz toz şeker koydum. Biraz da tarçın koyacağım. Ne kadar isterseniz. Bu iç harcını şöyle bir karıştıracağım. Evet, şöyle çok iri olanlar var. Onları birkaç tane şöyle elimle alayım. Evet, şöyle. Şimdi bununla şekil vereceğiz. Öncelikle şöyle güzelce açacağız. Ve istediğiniz kadar, bunun büyüklüğü de size kalmış tabii. Ne kadar büyük isterseniz şöyle içine cevizimizden koyacağız. Şekerli tarçınlı cevizimizden. Şöyle kapatacağız. Burası önemli değil çünkü altta kalacak. Şöyle kapatacak kadar bir şekil verseniz yeterli. Daha sonra da hafifçe buraya bastırıp şekil vereceğiz. Ve kurabiyemiz bu şekli alacak. Gördüğünüz gibi. Şimdi hepsini de aynı şekilde hazırlayacağız. Ve içine malzememizden koyacağız. Bunun içine kuru üzüm de ekleyebilirsiniz. Özellikle küçük kuş üzümü. Benim normal kuru üzümüm vardı ama o büyük gelebiliyor. Kuş üzümü çok güzel oluyor içinde. Evet, şöyle güzelce kapatın. Hafif bir şekil verin, yuvarlak bir şekil. Daha sonra da kalıbımıza şöyle bir hafiften bastırın ve gördüğünüz gibi şeklimiz çıktı. Evet, hepsini de bu şekilde yapacağız. Evet, gördüğünüz gibi kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi fırına süreceğiz. 180 derecelik fırına süreceğiz. Evet arkadaşlar, kurabiyemizi fırından çıkardık. 180 derecede 15 dakika pişirdik ve muhteşem sürpriz cevizli kurabiyelerimiz hazır. Videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Şimdiden teşekkürler. Dilerseniz bunun üzerine pudra şekeri de gezdirebilirsiniz. Görüntü olarak da lezzet olarak da çok daha güzel olacaktır. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın.